Biz İzmit Belediyesi olarak sivrisineklere karşı e, etkin bir şekilde biz larva mücadelesi yürütüyoruz. Bunun gibi muhtelif bölgelerde bizim ekiplerimiz var. Bu ekipler kendi içerisinde e, karasineğe karşı, sivrisineğe karşı, gerek vatandaştan gelen kapalı ilaçlamalarına karşı hamam böceği olsun, pire olsun, kene olsun, e, hem merkezde hem kırsalda kapsamlı bir şekilde bu çalışma yürümektedir.
Gülümse İzmit, gülümse.